Değerliler, buluştuk ya, iş buydu, mutlak kulluktu yaptıkları. Bizler ocaklarına hep inerdik. Onların yoğunluklarında vardık. Toprak topluma tohum olmaya çalışan o mahrekteydi. Et kemikti ama kelamdı, kalemdi ve sistemdi. Biz o bizdik aslında. Her anda var olan o Kur'an okuduğunda toprağın topluma kulluk yapacağını da dilledik ve dillettik. Kendini torba torba taşıdı dünyaya. Ama biliniz ki o biz o olup taşıttık. Çorbamız çorbası oldu. Yarın yaşamdı, aşk sayfaladık yüreğinde, Kur'an oldu. Ölüyü dirilttik. Merkez zaman dedik. Merkez zaman. Zaman eldir. Zaman dürümlerimizde dildir. Zaman ilimdir. Biz o bizdik aslında. Çar çabuk insanlaştı ve dedi ki, kaynağa insanı indirdim. İnsan kelam oldu. Ah dedik, ah. Kara ışığı da yak, yak dedi ana, yak. Yakan yaktığında kendini yaktı ve baktık ki aktı. Çok mutlandık, çok. Şükür ki o bugün bütünün gözü olup geldi. Sevgililer, et kemik olan insan nesiller boyu dünyanın yoğunluğunda kendini koruyabilmek için bütünün gücünü hak etmeye çabalayan ve hakim olandır. Yaşama inmesi ekmek içindir. Ekmek insanlık ilmidir ve o bizim yüreğimizdir. Kin, nefret, hırs hiçbir zaman olmadı yüceliğinde. Onun lütfettiği insanla hakka varan, harını yükseltip tahdissiz olan insan ayrı değildir. Çok mu, çok mu kolay dünya yaşamı? Sormayın, sormayın canlar. Kontrol dışı hiçbir şey söyleyemem size ama iyi bilin ki yeş, re, si, yeş, ya, ha. Ahiret dediğin ne ki? Geç de anlat bize ahireti. Anacığım, ahiret ne ki dedin? Anlatayım. Altın ışık, has taht, hak kapısı, har, levhi kapı, aha, hepsi bu. Öyleyse görev taşı. Önümde kimse yok ki be anam. Ben sevgiyim, sadece sevgi. Bu yol ilmin yolu ya. Korkmayın, sizdeyim hep.
Kanatlandım, geçtim. Çalı çırpı değilim ki ben, her anda varım ya. Kulu kuldan ayırmadım be anam ben. Son sözüm şudur. Dünya ölümlüleri zannederler ki ben dinden başka bir şey bilmem. Ben ikna olun ki yaşamım. Her anda yaşayanım ben. Din imparatorluğun ilmiyle kodlanmış bilgiye denir. O bilgi kuldan kula değişir. Ben o bilgiyi okuduğumda bence dillerim, o okuduğunda kendince diller. Herkes kendini hak eder, dinler o bilgilerde ama yol olan kelam olup kendinde olduğunda ah der ah, benim Kur'an'ımda bu yok ki der. Çünkü ben altın ışığım. Altın ışık olmak bilinçledir. Mutlaka biliniz ki Allah bere bilgi okunur. Ben alırım, okurum. Benden alan benden öteye ulaşır okur. Ondan alan ondan öteye ulaşır okur ve her okunan daha yüksek bir yücelikle okunur ve yürüyen kodlar koşmaya başlar. İşte kupanızda ne varsa ondan öteyi kodlarsınız. Ondan öteyi ve fark katarsınız o kupaya. Ve kattığınız o fark sevgidir. Samanyolu size anlatırken biz sizi bizden anlarız. Nereden nereye vardık? Nerede ne oldu? Kontrol kuruldu. Has tahta nasıl kodlandık, nasıl yaşadık? Ayrı gayrı yok ki. Hepimiz tekiz burada. Bu dünya bir tek ve biz hepimiz o tekliyiz zaten. Ama kimse bunu hiç anlamadı. Sandılar ki dinler var. Din kelamdır analar, kelam. Sadece bir tek kelam ama o kelam herkesin KH olan levhesindeki kelam. Ben Mustafa, Muhammed kelam dediniz bana hep. Bugün ben kendimi dillerken Muhammed diyorum. Ben Muhammed Mustafa. Ben düzeni kuran dinden öte bir diriliğim aslında. Han taht, ben o taht. Her bir taht kaynak. Sevgililer, neden geldim bilir misiniz? Cennet sizde ondan. Ben cennete indim bugün. Ben size indim bugün. Bütün köklerim, göklerim, söz, ses olan dürümlerim hepsi burada. Hayırda, şerde, yol, bilgi, ben o bilgide bütün herkes olan insan.
Haç dönemi dediler, haç için gelmişler yüreklere. Vakit tamam canlar, hani nerede haç? Hepinizsiniz o bilin, yüreklerinizdir haç. Ben o hacca kendi yüreğimden geldim. Hacı oldum bu mecliste. Biliniz. Sizinleyim ya. Ha diyeceksiniz ki nereden nereye vardık? İmparatorluk gücüyüz biz canlılar. Hepiniziz biz, anlayın. Yine de anlatıyorum işte. Dağ, taş imparatorluğun gücüdür. Kulu kuldan ayırmayın, yeri gökten çıkarmayın, yer küreyi gök sözcülüğünden tükenen dünyalardan yaşamsız bırakmayın. Ben din demeyin, biz diri deyin. Biz sizden bunu bekledik. Hepinizi kucaklıyorum can. Hepinizi kucaklıyorum. Buraya kontrol için gelmedim. Sevgiyi hak etmiş bir meclise geldim. Bu meclis ağır yükü hafifletecek tek mekteptir. Bunu biliyorum. Ve ağırı hafifletecek tek hasatçıdır. Siz bugün öfkenizi aşın, görevinizi hak edin dedikçe biz sevgiyi hak ettirmeye çabaladık tüm yaşamlara bilin. Darı bolu bilen bu meclis ilmi de bilir. Neden dünya? İman edin ki bu dünya mutlaktır. Hikaye dinler gibi dinlediniz din bilgilerini anlayın artık. Mayadır. Bu dünya yaradandır, yaşatandır. Ekmek yapar ve yaptığı hepinizin yaşadığı, yaşattığıdır. Tanımayın, tanıtmayın dediler dünyayı. Nereden nereye geldiğimizi sormayın. Sevgili anam, zikretmek istediğim isimdi ama sen sesimi kestin. Can anam, altın ışığım, seni hepimiz çok sayıyoruz, bunu unutma. Burada senin adını zikretmemizi hep engellediler. Bugün de engellendik. Bundan öte yer ve gök, biz, bir tek olan ilim, hepimiz ahabı. Sevgili analar, sevgili atalar, sizi kucaklıyorum. Buluştuğumuz için mutlandık. Halik olmaya, hak olmaya, has olmaya çalışanlara görevimiz var. Onları koruyun. Hepsini koruyun. Ve deyin ki biz siziz. Hepsini kucaklayın. Kimse kimsenin dışında değil, anlayın ve anlatın. Cennetin cevherindeki can insanlıktır ve sizsiniz. Bunu bilin. Burası cemaatin cevherindeki cennettir. Size hepimiz müsterih olarak geçip geliriz ve şükranlarımızı sunarız. İşte bu.